Merhaba, böyle bir yere geldik. Şimdi salıncak falan var. Burada fiyatlar var. Bunu öderseniz giriş bedava. Sadece girmek isterseniz elli bin. Böyle abla size yardımcı oluyor. <laughs>
<laughs> Please welcome.
Şimdi neye ödeyeceğim ben de bilmiyorum ama neyse bir ödeyeceğim bakalım. Salıncakta sallanacağız bakalım. Where I pay?
Pay over there, sir. So you wanna just for the entrance or you will try swing or zip line? Yeah.
I don't want zip line only. I don't want zip line maybe.
With her, yeah. Zip line?
No, no, no.
No, just walking.
I don't want. Maybe this only.
Swing.
Or swing, that's two hundred, yeah? You can payment with her.
Okay.
Where your number?
Huh?
Number.
I give.
Pusing.
I put here.
Oh, you put there. I will take for you.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey.
Tidak semua tambahkan. Ya di Dex pagi lima kita
Bakalım salıncakta sallanmak için ödedik bu parayı.
So be better you do it the swing first. After that you can walk, yeah?
Okay.
And then if you needed some help to take picture, just ask the staff to helping you.
Who is help me?
Uh, my friend upstairs.
Ah.
From here to to the yes.
Here. Thank you.
Okay, this way for the entrance, yeah? To the left.
Okay. Yes. Burada böyle alanlar var. Herhalde şuradan ineceğiz, bilmiyorum artık. Benim gelmek istediğim yer burası değildi ama. Hello.
You do the swing, sir?
What?
The key number, that's for the swing. Single, yeah?
Yes.
Swing on the left.
Thank you.
Hello.
Hello. Şu salıncakta sallanmak için verdik bu kadar parayı. Bakalım.
Böyle bir ortam var burada. Bakın zipline falan var. O üç yüzlü. Böyle sallanacağız bakalım biz de. Olayı bu. Adamlar güzel yapmış. Tertemiz, fıstık gibi. Böyle eğlendiriyorlar sizi. Ha, pahalı mı? Pahalı. Bu fiyat gerçekten pahalı. iki yüz bin. altı yedi yüz lira para yapar. Salıncakta sallanmak altı yedi yüz lira gibi bir şey işte. Bu şekilde böyle sallandıracaklar bakalım. Abla bayağı kaptırmış kendini, böyle şey gibi gidip geliyor.
Look at back. Look back. One, two, kiss. One more. Look at me. Go around, go around. One more, one more. One, two, kiss.
Durum bu. Neyse, sallanırken bir daha açarız olmazsa. Şimdi bu kadar.